Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Metehan yeni bir aşka mı yelken açacak? Metehan tabii ki de arkadaşlar biliyorsunuz sosyal medya fenomeni sevgilisinden tamamen ayrıldı. Cansu ve kızı diziye veda ettiler geçtiğimiz haftaki bölümlerde. Artık o defter kapandı. Tabii ki de boş kalmayı sevmeyen Metehan yeni bir aşka yelken açacak. Tabii ki de bu arada önümüzdeki bölümlerde Metehan ve yeni aşkını izleyeceğiz. Bu haftaki bölümde fark etmişsinizdir arkadaşlar. Aslında e, Pembe'nin eski mahallesinde bir kız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni kapanmıştı. Metehan bu kızla bir aşk yaşayacaklar. Bakalım arkadaşlar bu iki ilişki nasıl olacak biliyorsunuz. Metehan e, e, daha önce böyle bir kız vardı, hatırlayanlar bilir arkadaşlar. Ertuğrul Bey'in kızı. Onunla senle biz bir şey yaşayamayız demişti. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu kızla bir aşk yaşayacaklar. Metehan'ı önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bekliyor diye düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.